Evet, Gürcistan'da seçimler yaklaştıkça enteresan gelişmeler oluyor. Şu anda iktidardaki Rusya yanlısı yapıya karşı istihbarat birimleri, özellikle KGB ile irtibatlı, eski KGB ile irtibatlı istihbarat birimleri muhalefetin iktidarı devirmekle ilgili birliktelik oluşturabilmesinin önüne geçebilmek için bu ve buna benzer haberler yayınlanıyor. Yani Bidzina Ivanishvili'ye bir operasyon yapılması, suikast yapılması şu anda muhalefeti iktidara taşıyacak bir yol ve yöntem değil. Şu anda Gürcistan'da iktidarın değişimi ancak seçimle olur. O da önümüzdeki günlerde yapılacak seçimle bu sistem değişebilir. Ama iktidar muhalefetin dip dalgasını önleyebilmek, onun iktidarı ele almasını önleyebilmek adına bu ve buna benzer suikast haberleri ile muhalefetin psikolojisini bozmak ve iktidarın kendine olan güvenini artırarak iktidarın devam ettirebilmesiyle ilgili halktan geniş kitlelerden teveccühle seçimi kazanmak için bu yönteme başvuruluyor. Bu eski Sovyet dönemindeki bildik istihbarat yöntemleri. Gürcistan halkı buna çok prim vereceğini zannetmiyoruz ama netice itibariyle şu anda Gürcistan'da aynen Ukrayna örneğinde olduğu gibi muazzam bir rekabet sürüyor ama bu rekabet Ukrayna'da olduğu gibi silahlı çatışmaya dönüşmeyecek, bir demokratik sandık rekabeti ile sonuçlanacak. Bunun için iktidar varlığını koruyabilmek, hatta biraz daha Rusya'ya yaklaşabilmek adına muhalefeti bu ve buna benzer önümüzdeki günlerde de artan şekliyle suçlayacaklar. Ama netice itibariyle sandıkta kim çıkarsa Gürcistan'da iktidar o gelecek.